Herkese merhabalar, ben Harun. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. <laughs> Nedir serisinde renekton anlatıyoruz. Pasifimiz öfke. Ben öfke diyorum. Hiddet saltanatı yerine. Her vuruşumuzda öfke kazanıyoruz. Öfkemiz %50'ye ulaştığı zaman yeteneklerimiz artıyor. %100'e ulaştığı zaman iki defa kullanabilme hakkımız oluyor. Yani 50 ve 100 olarak. İlk yeteneğimiz etrafımıza dönüyoruz ve hasar veriyoruz. Aynı zamanda can çalıyoruz. İkinci yeteneğimize geçeceğiz şimdi. İkinci yeteneğimiz de bir kişiye iki defa vuruyoruz ve onu sersemletiyoruz. Üçüncü yeteneğimiz bir rakibi içinden geçiyoruz, hasar veriyoruz. Eğer değersek ikinci defa kullanabilme şansımız oluyor bu. Kullanabiliyoruz üçüncü yeteneği. Dördüncü yeteneğimiz büyüyoruz, canımız artıyor, etrafımıza hasar veriyoruz. Aynı zamanda her seferinde öfkemiz artıyor. Hepsinin gelişmiş halini şu anda göstereceğim. O pasifin etkisini gördüğünüz üzere yetenek kullanımında da öfke kazanıyoruz. Bayağı hızlı bir şekilde konuştum. Benim için pek normal değildir. Gördüğünüz üzere iki defa vurduk ve sersemlettik. İçinden geçiyoruz. Bir defa değdiğimiz için, içinden geçebildiğimiz için ikinci defa kullanabiliyoruz. Aynı zamanda duvarın içinden de geçebiliyoruz. İlk yeteneği göstermek adına bilerek hasar yiyorum. İlk yeteneğin özelliğini göstermek adına. Şimdi göreceksiniz. Mesela öfkemiz yok diye 3 kişiye az değdik. 45 can yeniledim. 4 kişiye değdiğimde 66 can yeniledim. Ne kadar kişiye vurursam o kadar çok can yenilerim. <clears throat> Bilerek halen daha canım azalmasını sağlıyorum. Ve birazdan da göstereceğim. Mesela şimdi tekrardan kullandığımızda 3 kişiye 115 can yeniledim. Öfkenin etkisiyle aynı zamanda daha fazla hasar verdim. Bilerek kuşa vurmuyorum gösterebilmek adına. Yeteneği görebilmek adına. Bayağı da büyük bir alan hasarı var. Bilerek yetenekleri onun üzerinde gösteriyorum. İkinci yeteneğimizin öfkeli halinde ise 3 defa vuruyoruz ve daha fazla sersemletiyoruz ve daha fazla hasar vuruyoruz. Üçüncü yeteneğimiz, yani daha doğrusu üçüncü yeteneğimizde çok bir şey yok. Bir de ultimiz gördüğünüz gibi etrafımıza hasar veriyoruz ve aynı zamanda öfkemiz her seferinde artıyor. İkinci yetenek aynı zamanda kulelere de işliyor. Hem pasif etkisiyle hem de şeyle beraber. Şimdi eşyalara geçiyoruz. Benim eşya dizilimim genelde bu şekilde. Can çalma, sterak, ölü adamın zırhı, ölünün dansı ve Randuin. Zırh ağırlıklı bu. Karşıya göre isterseniz pelerin alabilirsiniz. Ruh gömleği. Bunu alabilirsiniz. Çünkü bu biraz da zırh ağırlıklı. Mesela ölü adamın zırhı daha hızlı koşmamızı ve yetişmemizi sağlayacaktır. Mahvolmuş kralın kılıcı can çalma sağlayacak ve daha fazla hasar vurmamızı sağlayacak. Çizmelerden karşıya göre istediğinizi alabilirsiniz.
Genellikle çelik kaplamalı çizme veya Merkür'ün adımları gider. Ancak gene de siz bilirsiniz. İsterseniz can çalma alabilirsiniz. Karşıya göre değişir. Zaten alttaki efsunlardan da hangisini alıyorsanız alın. Duruma göre değişir. Zonya, Gargoyle, Zafer hücumu muydu neydi? Civa. Nasıl isterseniz belki kefaret lazım olur alabilirsiniz. Değişir yani. Bu karakter için hepsi alınabilir. Şöyle söyleyeyim. Karşıya göre eşya dizilimi yapmak daha mantıklı olabiliyor. Mesela benim eşya dizilimimde ben şöyle söyleyeyim. Hem hasar hem de belli bir tanklık kazanabilmek adına yapıyordum bunu. Çünkü zaten ultimizden gelen bir tanklık var. Aynı zamanda ilk yeteneğimizden gelen bir tanklık var. Bu sebepten ben böyle şeyleri yaptım. Ona göre bir ya gargoyle vesaire almayı tercih ediyorum ama siz bilirsiniz. Hepsi gider yani duruma göre. Burada mesela gün ateş pelerini alabilirsiniz. 10 tank yani full tank anlamında. Çivili alabilirsiniz. Ondan sonra cima Randuin veya ruh gömleği. Mesela gene bunu aldım. Çünkü yakalamak için. Birine stun atmak adına ölü adamın zırhını alıyoruz. Cehennem maskesi biz lazım değil. Çünkü mana yenileme gibi bir durumumuz yok. Ancak hareket hızı ve büyü direnci kazanmak adına gene alınabilir. Bu şekilde off tank sağlayabilirsiniz. Ruh gömleği olabilirdi. O hareket hızı yerine ruh gömleğini göstermedim ancak. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Buzdağın eldivenle de olabilir mi diye düşünüyorum. Ancak pek olacağını sanmıyorum. Bu diğer bir eşya dizilimi. Full hasar. Kritik olmayan zırh değişme. Aynı zamanda az tanklık sağlayan bir hasar biçimi. Hasar verici bir halde. Koridorda bu karakter herkes dövebiliyor. Zaten diğer eşya dizilimlerini de görüyorsunuz verilen. Mesela burada nasıl oynamanız gerektiğini göstereceğim. Takım savaşında dümdüz içeri girebilirsiniz. Tanksanız benim yani kendi eşya dizilimimle ben aldım. O sebeple tank olduğumuzu varsayarak dümdüz girip stun atıp içlerinde durup rakibi oyalamak adına bu tarz full içeride durmanız gerekebilir. Gargoyle bu sebeple çok işe yarar. Zonya olabilir. Solari olabilir. Genellikle bu tarz takım savaşlarında hani ölü adamın zırhı ve yumu vesaire tarz şeylerin alınmasının sebebi böyle flank atıp bir anda birini sersemletmek ve aradan çıkmasına yardımcı olmak için olabilir. Aynı zamanda öfkeyi de beklemeniz gerekecektir. Öfke ekstradan sersemletme verdiği için, yani sersemlettiği için daha etkili olacaktır. Mesela buradaki diğer şeye nasıl diyeyim, birebir de o öfke kontrolünü iyi yapmanız gerekir. Çünkü hem sersemletmiş olacaksınız hem hasar vermiş olacaksınız. Ona göre kendinizi ayarlamanız gerekecektir. Video burada bitecektir. Ancak şunu söyleyeyim. Karakter gayet rahat bir karakter. Koridorda herkes dövebilir. Sadece oynamasını biraz bilmesiniz. Öfkeyi kontrol etmelisiniz. Öfkeye göre oynamalısınız. Bunun için sabırlı olmalısınız. Burada da videoyu kapatıyorum.
Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlası sevindirmiş olursunuz. Biraz hızlı konuştum bu sefer. Ancak özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.